Kilis'ten Suriye'ye açılan sınır kapısındayız. Burası Öncüpınar Gümrük Kapısı. Kilis'ten Suriye'ye, Suriye'den Kilis'e bir e, sınır ticareti var. Amca kolay gelsin, in aşağı, gel gel gel. Dur dur, arabayı kapat. Kapat kapat, gel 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 gel. Nereye yahu? Ne bağırıyorsun, bir sakin ol. Nasılsın, iyi misin?
والله Arapça.
Ha sen Türkçe bilmiyor musun?
Vallahi yok Arapça.
Allah'ım! Bir nereden geliyormuş bir sorsan abi.
Azez'den.
Yok Hatay.
Nereden geliyor?
Hatay.
Evet.
Hatay'dan buradan çıkıyor.
Hatay'dan gelmiş.
Evet.
Ha ne getiriyorsun Hatay'a?
Şu عم تقول؟
Ne götürüyormuş?
Yani un, tahin, tahin, un.
ايه ايه
Unla tahin götürüyor.
E, unla tahin demek, Arapça un demek.
Ha un götürüyor.
Bir, şey, bir şeker götürüyoruz. Konya'dan yükledik.
Ha.
Şeker götürüyoruz.
Bir dakika, şimdi Konya'dan Suriye'ye mi götürüyorsunuz, Suriye'den mi getiriyorsunuz?
Yardım. Evet. Hayır, Konya'dan Suriye'ye götürüyoruz.
Peki bu abi e, şoför mü yoksa?
Şoför Türkiye vatandaşı olunca ehliyet aldılar. Bunlar da bizim gibi vatandaş oldu şu anda.
Ha çalışıyorlar.
Ama Türkçe bilmiyor. Evet, Türkçe bilmiyorlar.
Niye Türkçe öğrenmiyor? Sen devlette işlerini nasıl çözüyorsun? Bankaya gitmiyor mu bu adam? Devlet dairesine işi düşmüyor mu Türkçe?
Ya tercü tercümanlardan sözüler işte.
Yok yok, ona söyle hemen acilen Türkçe öğrensin.
Ama acilen Türkiye. Tamam.
Acilen, söz mü de söz versin.
Tamam söz.
ايه
Mazbut.
Söz mü?
Mazbut.
مظبوط.
Tamam.
Eyvallah abi. Şimdi kaç kilo un varmış onu da söylesin.
yirmi altı ton burada yirmi altı ton
Yirmi altı ton. Yirmi altı.
Senin de maşallah her şeyden haber var.
un götürüp arabalar taşıyorlar.
Dur biz bu Arap abi gönderelim biz. Gel abicim sen bin arabana, kornanı çal. İşi gücün rast gelsin. Hatay'a selam söyle. Buradan tüm Hatay'a selam olsun.
Ha belki de var.
Abicim görüşürüz. Selametle.
Güle güle.
Hoşça kal.
Helal.
Kilis'te Öncüpınar e, sınır kapısındayız.
Evet.
Burası Kilis'le Suriye arasındaki sınır kapısı ve burada sınır ticareti var tabii ki.
Evet. Evet.
Şu an e, sabahın ilk saatleri e, bir tırcı abimizi yolladık. Abi sen e, kaç yıldır buralarda çalışıyorsun?
Ben otuz otuz beş seneden beri burada çalışıyorum.
Ka- e, nerelisin sen?
Ben Kilisliyim.
Kilislisin.
Evet.
E, sen ne yapıyorsun burada şu an?
Ben buradan şeker getirdim.
Ha?
Ee, Azez'e boşaltacağız.
Nereye boşaltacaksın?
Azez hemen e, iki kilometre.
Ha bu sınır kapısından.
Evet, evet, evet. Öbür tarafta iki, iki kilometrede boşaltacağız.
Ha. E, nereye veriyorsunuz? Fabrikaya falan mı yoksa?
Hayır, bunlar depoya aktardık. Depodan da işte dağıtıma çıkar.
Dağıtıma çıkıyor. Ha anladım. Bu kamyonlar niye bekliyorlar?
Sıra, sırayla kontrol olur. Kontrolden sonra açılır, bakılır, yük ne gidiyor, ne gitmiyor. E, ekstramız var, oradan geçer. E, resmi, yani bir sıkıntı var mı, yok mu?
Ha. Anladım.
O yüzden ağır çalışıyor.
Anladım. X-ray'den geçiyor her şey.
Tabii, tabii, tabii.
Anladım.
Her şey resmi.
O zaman e, sen kaç saattir kuyrukta bekliyorsun burada?
Sabahleyin geldim sekizde.
Yani iki üç saattir bekliyorsun.
Biraz fazla. Saat on bire geldik.
Ha.
Ya on bire.
Doğru, saat on bire geliyor. Peki kaç yıldır bu işleri yapıyorsun?
otuz beş sene oldu. seksen yedide ben başladım bu işe.
seksen yedide.
seksen yediden beri şoförüm.
Ay.
Hayır.
Evet.
Yer oğlum.
Hadi diyorlar vallahi beyler. Senin araban hangisi abi, seni çağırıyorlar.
Aha belki bu. Aha belki bu. Bu oğlumun, bu da benim.
Ha, oğlun da çalışıyor.
Evet, evet.
Ana.
O bir de dayım oğlu. Hepimiz ailece burada çalışıyoruz.
Ha, ailece buradasın.
Ekmek kapımız bizim ekmek kapımız.
<laughs> Abi peki yenge nerede?
<laughs> Yine Antep'te.
Niye Antep'te?
Hemen evimiz burada köyde var, hemen Antep'te var.
Ha, seviyor musun?
Seviyorum.
Adı ne?
Hatice.
Hatice. Buradan seni seviyorum Hatice de.
Hatice seni seviyorum.
Suriye'den. Aşkımı ilan ediyorum Hatice'm de.
<laughs> Aşkımı ilan ediyorum. Ablamın yanında aşkımı ilan ediyorum. He.
Hatice'm iyi ki varsın de.
Hatice iyi ki varsın. <laughs> Seni özlüyorum.
<laughs>
<laughs> Seni de çok mutlu oldum gördüm.
Sağ ol abicim.
Televizyonda seyredildik.
Allah razı olsun.
He.
Abi peki sen ne zaman gideceksin eve?
Yarın inşallah. Bugün geçen Yarın inşallah.
Hatice'ye yarın mı kavuşuyorsun? Tamam. Kaç gündür ayrısın?
Bir hafta.
Ha, bir haftadır ayrısın.
Evet, Konya Çumra'dan yükledik geldik.
Aman işiniz de zormuş vallahi.
<laughs> Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Hadi işiniz rast gelsin. Sağ ol abicim.
Sen de sağ olasın.
Hoppala yarim yaz geldi. Çarşıya kiraz geldi. Aldım beş lokma kiraz. O da yare az geldi. Kilisteyiz efendim. Kilis'te bildiğiniz yaz havası var. Burada çünkü insanlar misafirperver mi misafirperver. Sıcak mı sıcak. Şu anda meşhur mu meşhur coğrafi işareti olan Kilis katmerinin yapımındayız. Katmer doçenti, namı değer ustamızın yanındayız. Şu an bildiğiniz hamuru sallıyor Allah'ım. Aman abi bismillahirrahmanirrahim. Yırtılmıyor mu bu hamur?
Yok ablacığım.
Merhaba abi, nasılsın?
Merhaba, iyilik sağ olun. Sizden, sizler nasılsınız? Öncelikle hoş geldiniz.
Biz de iyiyiz. Hoş bulduk abicim. Adınız?
Şerif.
Doçent Şerif mi diyoruz efendim?
Kilis'te katmere, katmer üzerine doçent Şerif olaraktan biliniyoruz.
Herkes sizi böyle bilir öyle mi?
Aynen.
Hmm. Peki Kilis'in katmeri neden meşhur abicim?
Kilis'in katmeri ablacığım.
Aha yırtıldı vallahi, nazar ettim.
Yok yok yırtılmaz. Kilisimizin tescilli, yok herhangi bir şey olmaz.
Aa yırtıldı. Tamam.
Kilisimizin katmeri tescilli ablacığım. Un, su, tuz hamuru hazırlanıp bir gün kalıp dinlendikten sonra böyle mermerimizi alırız. Üzerini yasaktan yasalarız.
Böyle açıyorsunuz.
Bu aynen bu şov halinde açıyoruz. İçerisine sağan kaymağımız.
Soğan kaymağı ne demek abi?
Sağan kaymağı dediğimiz hakiki, haki süt kaymağı.
Şöyle gösterelim.
Haki birinci sınıf süt kaymağı.
Tamam.
Yani köylerden sabahleyin erkenden gelen, gelen kaymak.
Tamam, bunu içine koyuyoruz. Peki fıstık var mı içinde?
Aynen. Yok hayır. O fıstıklı katmer Antep'e ait. O kahvaltılık, kahvaltılık tarzında oluyor. Bizimki tatlı tarzında.
Ha. Yani e, Antep katmeri ile Kilis katmerinin arasındaki fark içinde.
Çok büyük fark var. Katmer bizim kilis, kilise ait.
Ama olur mu? Antep'in de katmeri meşhur canım.
Şimdi Antep'inki, Antep'inki e, Kahvaltılık tarzında, börek tarzında. Siz illaki yemişsinizdir, görmüşsünüzdür.
Yo, tatlı katmer de yapıyorlar.
İlla ki tatlı sadece şekerini koyuyorlar içerisine.
Bu bunun gibi değil. E, içine fıstık da koyalım, olsun bitsin.
Hayır. Hayır, o zaman o, bütün orijinalini bozar.
<laughs> Evet, şöyle bir kilisli damarına bir dokunayım dedim doçent abi.
Bütün orijinalini bozacak.
Ha?
Bütün orijinalini o zaman bozacak.
O zaman bozar.
Bizim kilisimizdeki bu tarzda.
Hı hı. O zaman şöyle yapalım. Kilis'in katmeri mi daha güzel, Antep'in katmeri mi daha güzel diye izleyicilerimize soralım.
Tamam. Tamam. Çok iddialıyız kilisin katmeri.
<laughs>
Bu tarzda içerisine kaymağımızı koyduktan sonra biz katlıyoruz.
Sen yap yiyelim abi, olur mu?
Tamam.
<laughs> Peki acaba Antep'in katmerinde de coğrafi işaret var mı?
Vardır.
Vardır değil mi?
Vardır.
<laughs> Peki şimdi bunda...
Şimdi bir de şimdi bir de Antep'te katmer açıldıktan sonra fırında pişiyor. Kuru fırında.
Ha.
Tepside kuru fırında.
Sizinki?
Bizimki sade yağda.
Ha, sade yağda kızartıyoruz bunu.
Aynen. Aynen bu şey, bu şekilde kızartıyoruz.
Ha. Tamam. Evet, onu da oraya koyduk. Şimdi bir tane daha açalım abi.
Tabii.
Bu kenarlar ne olacak? Onları bir daha mı yapacağız?
O kenarlar kalacak.
Çöp mü?
Hayır. Onlar tekrar e, yok, ziyan olmaz.
Ziyan olmuyor değil mi? Ben yapabilir miyim abi?
Deneyelim ablacığım.
Ben hiç ömrümde <laughs> yapmadım biliyor musun?
Deneyelim.
Eldiven var mı?
Eldivenle bunu açamazsın.
Neden abi?
Kayma, e, yağ oranı var. Yağ oranı elinizi kaydırır.
Kalbimi aman, ey kaşları keman. Bu derdime inan yar, sensiz yaşayabilmem. Ay heyecanlandım vallahi. Pudra şekeri de.
Bu da olmazsa olmaz tabii tarçın.
Oh. Tarçın. Sonra fıstık. Of. Abi gerçekten çok güzel.
Bu atıyorsun, vur.
<laughs> Nereye vuruyorum ya?
Vur mermer.
<laughs> Ay çok zormuş ya.
Bak şimdi.
Bir dakika abi.
Bak bak karşılıklı yapıyoruz.
<laughs> Karşılıklı mı yapacaksın? Allah Allah. Katmercilik ne zor işmiş ya gerçekten. Ben de geldim kırk yıllık ustanın yanında bir günde katmerci olmaya çalışıyorum, olur mu?
Ablacığım zor değil. Yo ben bak şimdi ablacığım.
Tamam.
Buradan tutuyoruz.
Tuttum.
Ben de böyle oluyor.
Bunu da aldım.
Bak sen bu taraftan tutacaksın. Aynen.
Olmuyor ki. <laughs> Benimki niye katlanıyor?
Olur olur.
Bir dakika. Allah Allah.
Hadi bir daha deneyelim.
Hadi bir daha deneyelim.
Olacak olacak.
<laughs> Ya katmer de açmayı vereyim canım yani, Allah Allah. Değil mi?
Değil mi bu?
Evet.
Ay kıskandım ya adamı, ne güzel açıyor ya. Ben niye açamıyorum? Abi bir daha göstersene. Aha. Yok ya, olmadı ya. Abi olmuyor bu iş ya.
Şimdi şu elinden şöyle tutuyorsun ablacığım.
Olmuyor olmuyor, anladım, sağ sol anladım.
Hadi bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim.
Bunu böyle yaptık.
Kalktı vurdun. Kalktı sert. Olacak olacak biraz.
<laughs> Bugün başım kanama ellere vay.
Biraz çaba.
Bugün başım. Ay hamuru mahvettim abi ya.
Yok yok bir şey olmaz.
Bu iş benim işim değil ya.
Aynen abla.
Gerçekten bu işin doçenti profesörü var.
İşimiz, işimiz ustasına bırakalım diyoruz en iyisi.
Aynen, ben güzel türkü söylerim abi. Güzel çene yaparım, konuşurum.
Sen söyle ablacığım.
Sen katmeri yap, biz yiyelim, değil mi?
Aynen. Aynen.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.